X, Y ve Z çözeltilerine ait derişim hacim grafiği verilmiştir. Aynı miktar izopropil alkol ile hazırlanmış X, Y ve Z sulu çözeltilerinin sıcaklıkları eşittir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? 1. X çözeltisinin izopropil alkol içeriği 24 gramdır diyor. Bize X soruluyor. Şimdi neyi uyguluyoruz? M1 V1 eşittir M son ve son uyguluyoruz. Şimdi geldim bu noktaya. Yani Z noktasına geldim. Z noktasında M1 0,1 çarpı V1 4 eşittir. X noktası için hacim 1 çarpı benden neyi istiyor? M son istiyor. M son eşittir 0,4 molardır. Şimdi mol sayısı eşittir molarite çarpı hacimden. Molariteyi ne buldum? 0,4 buldum çarpı hacim 1. Buradan mol sayısı 0,4 mol olarak bulunur. Bizden ne istiyor? Gram istiyor. Gram eşittir mol sayısı çarpı molekül ağırlığından. Mol sayısını 0,4 bulduk çarpı izopropil alkolün molekül ağırlığı karbon için 3 çarpı 12 artı hidrojen için 8 çarpı 1 artı 1 çarpı 16. Bu da ne yapar? 1 molü 60 gram yapar. 60 dediğimde buradan 24 gram olarak bulurum. Birinci öncül doğru. 2. B değeri diyor. B değerinde yine nereden buluyorum? M B V B eşittir M son ve sondan buluyorum. B çarpı 2 eşittir yine ister X noktasını ister Z noktasını alabilirsiniz. 0.1 çarpı 4. Buradan B 0,2 olarak bulunur. Doğru. 3. X, Y ve Z çözeltilerinin molal derişimleri eşittir diyor. Üçüncü öncüle geldiğimde molalite eşittir çözünenin mol sayısı bölü Çözücünün hacmi olduğundan dolayı aynı miktar izopropil kullanılıyor. Yani mol sayısı aynı fakat çözücü hacmi değiştiğinden dolayı molalite ne olur? Eşit olmaz. Cevabımız 1, 2 C seçeneği. 19,6 gram amonyum bromür katısının tamamı suya ilave edilerek 200 ml çözelti hazırlanmıştır. Hazırlanan çözeltinin derişimi 0,25 molar olduğuna göre ifadelerden hangileri doğrudur? 1. Çözünen amonyum bromür kütlesi 4,9 gramdır diyor. Şimdi önce amonyum bromürün molekül ağırlığını bulalım. Molekül ağırlığı azot 14 molekül ağırlığı, hidrojen 4 çarpı 1'den 4 artı brom 80. Buradan 1 molü 98 gram olarak bulunur. Şimdi molarite eşittir N bölü V. N'i yerine yazalım. M bölü MA çarpı V. Molaritesi kaç? 0,25 eşittir. Çözünen kütleyi bulmak istiyorum. Molekül ağırlığı 98 çarpı hacim. Litreye çevirdiğimde ne yapar? 0,2 litre yapar. Buradan çözünen kütle 4,9 gram olarak bulunur. Birinci öncülümüz doğru. 2. 14,7 gram amonyum bromür katısı çözünmeden kalmıştır diyor. Toplam ne kadar ekledik? 19,6 gram. Ne kadar çözündü? 4,9. Buradan 14,7 gram çözünmeden dibe çöker. Doğru. Tabi çözünmeden dibe çöken olduğundan dolayı çözelti nedir? Doygundur. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. 121 gram X NO3'e 3 katısı ve 200 gram su ile hazırlanan dipte katısı olmayan çözeltinin derişimi 2,5 molaldır. Buna göre X'in mol kütlesi kaç gramdır? Molalite eşittir çözünenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram cinsinden kütlesidir. Şimdi molaliteyi biliyorum. Ne kadar? 2,5 eşittir. Çözünenin mol sayısı lazım bana. M bölü MA. Yani kütle bölü molekül ağırlığı bölü çözücünün kilogram cinsinden kütlesi, yani 0,2.
Buradan molekül ağırlığı eşittir 121 bölü 2,5 çarpı 0,2. Şurayı 10 üzeri 2 ile çarptığımda şurası ne yapar? 50 yapar. Sonuç olarak buradan MA 242 olarak bulunur. Şimdi X artı 3 çarpı azot 14 artı oksijen 3 çarpı 16 eşittir kaç? 242. Buradan X'in mol kütlesi 56 olarak bulunur. Cevabımız C seçeneği. Yoğunluğu 1,2 gram bölü mililitre olan sodyum hidroksit sulu çözeltisinin derişimi 5 molardır. Buna göre çözeltinin molal derişimi kaçtır diyor. Şimdi D eşittir M bölü V. Bu çözeltinin hacmi 1000 mililitre aldığımda yoğunluk 1,2 olduğuna göre kütlesi de ne yapar? 1200 gram olarak bulunur. Şimdi şurası 1 litre yapar. 1 litrede ne kadar çözülmüş? 5 mol çözülmüş. Çünkü molarite mol bölü hacimdir. Şurası 1 litre. Şurası 5 molar olduğuna göre mol sayısı da 5 mol olur. Şimdi mol sayısı 5 olduğuna göre kütlesini bulalım sodyum hidroksitin. Kütle sodyum hidroksit eşittir mol sayısı çarpı molekül ağırlığı. Molü 5, molekül ağırlığı 40. Buradan sodyum hidroksit 200 gram olarak bulunur. Toplam çözeltimiz ne kadar? 1200 gram. 1200'den sodyum hidroksit miktarı çıkarılırsa çözücünün kütlesi 1000 gram olarak bulunur. Su. Şimdi molalite eşittir çözünenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram cinsinden kütlesidir. Çözünenin mol sayısı 5. Çözücünün kilogram cinsinden kütlesi 1 olduğundan dolayı sonuç 5 molal olarak bulunur. Cevabımız B seçeneği. 28,8 gram sodyum hidroksit katısı ile 4 mol H2O sıvısından oluşan homojen görünümlü karışımın molal derişimi kaçtır? Molalite eşittir çözünenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram cinsinden kütlesidir. Şimdi çözünenin mol sayısını bulalım. Kütle bölü molekül ağırlığı bölü çözünen kütlesi. Şimdi mol sayısı çarpı molekül ağırlığından suyun mol sayısı 4, molekül ağırlığı 18. Burada ne yapar? 72 gram olarak bulunur. Bize kilogram lazım. 72 çarpı 10 üzeri eksi 3 yazdığımda kilograma çevirmiş olurum. Buradan 0,72 bölü 72 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü yukarıya 10 üzeri 3 olarak yazdığımda şunlar sadeleşse şurası 720 olur. 720'yi 72'ye böldüğümde sonuç 10 olarak bulunur. Cevabımız E seçeneği. Aşağıda verilen 600 gram suya 12 gram HX ilave edilip tamamının çözülmesi sağlanıyor. Elde edilen çözeltinin derişimi 1 molal ise X'in mol kütlesi kaç gramdır? Şimdi molalite eşittir çözünenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram cinsinden kütlesidir. Molalı kaç? 1. N, M bölü MA 12 bölü molekül ağırlığı. Çözücünün kilogram cinsinden kütlesi 0,6. Buradan molekül ağırlığı eşittir 12 bölü 0,6'dan şu sadeleşse 120 olur. Buradan 120'yi 6'ya böldüğümde 20 olarak bulunur. Buradan şimdi geldim. H artı X 20 olduğuna göre hidrojen 1. Buradan X 19 olarak bulunur. Cevabımız D seçeneği.
X molar 600 ml NaCl çözeltisi ile 0,8 molar 200 ml NaCl çözeltisi aynı sıcaklıkta karıştırılıyor. Oluşan yeni çözeltinin molar derişimi 0,5 mol bölü litre olduğuna göre X değeri kaçtır? Şimdi karıştırma sorularında M1 V1 artı M2 V2 eşittir M son V son formülünü kullanıyoruz. X çarpı 600 artı 0,8 çarpı 200 eşittir. Son derişim 0,5 çarpı son hacim 600 artı 200 800. Buradan 2 0 2 0 2 0 sadeleşirsem burada 6x artı 1,6 eşittir. 0,5 ile 8'i çarparsam 4 olarak bulunur. Buradan 6x eşittir 2,4, x eşittir 0,4 olarak bulunur. Cevabımız E seçeneği. 14,8 gram XOH2 katısının tamamı suda çözünerek 0,5 molarlık 500 ml çözelti hazırlanmıştır. Buna göre X'in mol kütlesi kaç gramdır? Molarite eşittir kütle bölü molekül ağırlığı çarpı hacimdir. Şurası mol sayısı. Şimdi molaritesi 0,4 eşittir. Hacmi litreye çevirdiğimde 0,5, 14,8 gram. Bizden molekül ağırlığını istiyor. Molekül ağırlığı buradan 14,8 bölü 0,4 çarpı 0,5, şu sıfırları sadeleştirirsem şu virgül buraya gelir ve bu şekilde olur. 1480 bölü 4 çarpı 5 20. Şunlar sadeleşse 148'i 2'ye böldüğümde molekül ağırlığı 74 olarak bulunur. Şimdi şurayı aldım. X artı 2 çarpı oksijen 16 hidrojen 1 eşittir 74 ise şu kısım 34 yapar. X'in mol kütlesi 74'ten 34 çıkarsa 40 olarak bulunur. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki grafik 200 mililitrelik sodyum hidroksit çözeltisine aynı sıcaklıkta su ilavesiyle çözelti derişiminin zamanla değişimini göstermektedir. Buna göre T anındaki çözelti ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? 1. Hacmi 500 mililitredir diyor. Birincisi M1 V1 eşittir M son V sondur. Başlangıçta derişim 5. Hacim 200 mililitre.
Son derişim 2 çarpı V son dediğimde V son buradan şunlar sadece şurada 1 olur. Çarptığımda 500 mililitre olarak bulunur. Birinci öncülümüz doğru. 2. Çözülmüş sodyum hidroksit katı kütlesi 40 gramdır diyor. İkinci öncülümüz molarite eşittir M bölü MA çarpı V'dir. Molaritesi 5 eşittir. Kütlesini bulmak istiyorum. Sodyum hidroksitin molekül ağırlığı 40 ve hacim 200 mililitre yani 0,2 litre. Şunlar sadeleşse 4 çarpı 2 8, 8 çarpı 5 40 gram olarak bulunur. Doğru. Yoğunluğu başlangıçtaki çözeltiye göre büyüktür diyor. Su eklenildiğinden dolayı, su ilave edildiğinden dolayı. Şimdi kütle sabit, hacim arttı, öz kütle ne yapar? Küçülür, yani başlangıca göre nedir? Küçüktür. Cevabımız 1, 2, B seçeneği. Yukarıda verilen çözeltilerin molar derişimleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Molarite eşittir kütle bölü molekül ağırlığı çarpı hacimdir. Şimdi kütlesi 74 gram. Magnezyum nitratın molekül ağırlığı 148 çarpı hacmi 0,5. Şunlar sadeleşse burada 2 kalır. 2 çarpı 0,5 birincinin molaritesi 1 molar olarak bulunur. İkinciye geldiğimde molarite eşittir kütle bölü molekül ağırlığı potasyum bromürün 119'dur. 119 çarpı 0,5 bunlar sadeleşir. Şu sıfırı sadeleşsem yukarısı 10 olur. Buradan 10 bölü 5 2 molar olarak bulunur. Üçüncüye geldiğimde molarite eşittir amonyum bromürün kütlesi 49, molekül ağırlığı 98 çarpı hacmi 1000 mililitre 1 litre yapar. Şunlar sadeleşse sonuç 0,5 molar olarak bulunur. Demek ki 2'nin derişimi büyük 1'den, 1'in de derişimi 3'ten büyük olduğundan dolayı 2, 1, 3 cevabımız B seçeneği. 726 gram kloroform ve 184 gram etanol sıvılarından oluşan çözeltideki her bir bileşenin mol kesri kaçtır diyor. Şimdi mol kesri A maddesi için A'nın mol sayısı bölü toplam mol sayısıdır. Önce mol sayılarını bulalım. Kloroformun mol sayısı Kütle bölü molekül ağırlığı 121, 6 mol olarak bulunur. Etanole geldiğimizde kütle bölü molekül ağırlığından 4 mol olarak bulunur. Şimdi önce kloroformunkini bulalım. Mol sayısı bölü toplam mol sayısı ne yapar? 10 yapar. Buradan 0,6 olarak bulunur. Zaten mol kesirleri toplamı kloroform artı etil alkol daima 1'e eşit olmak zorundadır. Kendinin mol sayısı bölü toplam mol sayısı, bu da 0,4 olur. Toplam 1 olduğundan dolayı demek ki işlemimiz doğru. Cevabımız C seçeneği. 0,2 molar sodyum hidroksit çözeltisi ile 0,6 molar sodyum hidroksit çözeltisi aynı sıcaklıkta karıştırıldığında oluşan yeni çözeltinin derişimi 0,45 molar ve hacmi 1600 mililitredir. Buna göre başlangıçtaki çözeltiler kaçar mililitredir diyor. Şuna x mililitre, buna da 1600 eksi x mililitre dediğimde şimdi M1 V1 artı M2 V2 eşittir M son V sondur. 0,2 çarpı x artı 0,6 çarpı 1600 eksi x eşittir 0,45 çarpı son hacim yani 1600. Buradan 2 0 sildiğimde 20x yapar artı burada yine 2 0 sildiğimde 60 çarpı 1600 eksi x yapar. Buradan da 2 0 sildiğimde 45 çarpı 1600 olarak bulunur. Şimdi 60 çarpı 1600 96.000 olarak bulunur. Eksi 60x artı burada 20x var. Şunlar sadeleşirse burada 96.000 eksi 40x kalır. Eşittir. 45 çarpı 1600, bu da 72.000 olarak bulunur. 96.000'i karşıya geçirdiğimizde eksi 40x eşittir 24.000 olarak bulunur. Tabi önünde eksi vardı. Artı oldu. Şurada x'imizi unutmayalım. Şunlar sadeleşse buradan x eşittir 2400 bölü 404'ten 600 mililitre olarak bulunur. Demek ki bizim birinci çözeltimiz X'te 600 mililitre olduğuna göre diğeri de nedir? 1000 mililitredir. Cevabımız E seçeneği.